Twingo'ya yeni ciciler aldık. Jantlarımız. Buna plastik dip attım ama böyle böyle şeyler oldu ya. Garip garip. Öncelikle bundan başlayalım. Önce bizi bu karşıladığı için. Koku. Araç içi kokusu. Bisküvi kokulu. Her şeyimiz burada. Şimdi kullandıklarımdan başlayayım. Şöyle bir şey var. Konsantre cam sabunu diyor. Kalıcı lekeler için falan. Şöyle göstereyim. Bayağı biraz önce kullandım. Gerçi üstüne yağmur yağdı da bayağı temizledi ya. İçine katıyorsunuz direkt. Şu zaten şunun zımbırtısı. Lastiklerin ortasına takılanlardan. Hava bir kurusun da. Bakacağım yapışkanlı mı değil mi? Bayağı bir ebatlara uyuyor. Renault. Bundan var. Sonra bijon kapakları mı oluyor bu? Aynen. Şöyle açabilirsem göstereyim nasıl açılıyor acaba. Kaçlıymış bu ya? Bayağı 20 tane var içinde. Gerçi yok. Her tekere bir beşer tane olsa. Hadi bakalım. Böyle aldık da bizim araca uyacak mı acaba da? Bu niye yamulmuş? Bakın normal şöyle olması lazım. Bu biraz böyle olmuş. Farklı mı acaba? Hemen bir deneyelim. Hemen. Anahtarımız dursun burada. Ha, bu plastikmiş. Bakın şey oluyor böyle. Tabi bunların buradan çıkmaması lazım. Şöyle duruyor. Bakın.
Gerçi plastik olması daha iyi. Düşmez işte. İyice bastırdım. Bir tane daha takayım da teker tam olsun. Size öyle göstereyim. Tamam, problem yokmuş bunlarda. Plastik olduğu için öyle duruyor. Renault. Şöyle bastırırsak şöyle bir görüntü oluştu. Güzel oldu. Evet. Başka neyimiz var? Buna baktık. Tabii ki farklı bir şey. Alcantara diye geçiyordu bu. Direksiyon kılıf şeyi. Dikiş. Şöyle. Bu 30 küsür liraydı sanırım. Evet, öyle bir şey olması lazım. Bakın burada sibop kapağı var. 4 tane sibop kapağı ve anahtarlık. Hemen bunu da açıp bakıyoruz. Kılıfı bile güzel aslında. Şöyle. Anahtarlığı güzel. Hafif. Şöyle dursun. Tabii ben bunu tek elimle biraz zor takarım ama şöyle göstereyim size. Kibar bir şey ya. Renault. Şu düşmezse şu bir problem yok. Bunu şöyle koyayım şimdilik. Onu sonradan takarım. Ve son olarak pasta cilamız. Otokit. Şöyle üstünde süngeri de var. Öncesi sonrası. Bu da sonuncusuydu. Evet. Güzel oldu ya. Farklılık oldu işte. Uğraştırıcı şeyler. Hatta sizinle birlikte şunu da denemek istiyorum. Bakalım şeyi var mı? Nereden çıkıyor bu? Yapışkanlı mı? Nasıl bir şey acaba? Ha evet, yapışkanlı. Bunu da bir deneyelim bakalım. Önce bir yapışkanını açayım.
De bu niye oturmadı? Haydi yalan ettik. Yalan oldu ki ne yalan oldu vallahi. Orta olmadı ya. Şuradan fıttırdık. Neyse, daha sonra uygun bir zamanda takarım. Aldıklarımız bu kadar. Bisküvi kokusu. Jantları şununla boyadım. A101'den aldım. Çok kaliteli bir şey değil zaten. 25 lira. Normalde 100 lira falan. Böyle saçma sapan bir şey işte. Birkaç güne sıkılır. Bunu da sökerim muhtemelen. Başka bir şeyim de yok. Yeniden yağmur mu başladı? Yok ağaçta. Son 2 gündür Ankara'da felaket yağmur var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.